Mübarek kullarına bazı kerametler vermiştir. Şimdi birer tane Fatiha okuyalım. Bu yüzden yayını açtım. Şimdi bazı türbelere belirli saatlerde, belirli zaman dilimlerinde, belirli durumlara göre ziyaret etmek gerekiyor. Öyle çat kapı değil. Her şey bir program içerisinde yapılması gerekiyor ki ben bu programı takip ediyorum. Az sonra uyuyacağım. <laughs> Önce bir e, duamızı yapalım. Hepiniz için dua yaptığım gibi aranızdan birisi için önemli, özel duamı yapıyorum. Kavuşsun, mutlu olsun diye. Onca yolu onun için teptim ama aynı zamanda hepiniz için de toplu dua ediyorum. Bir Fatiha okuyalım. Evet. Amin diyelim. Allah kabul etsin. Bazı yerleri net olarak gösteriyorum ama bazı yerleri net gösteremiyorum. Ee, bazı yerler sadece bize mahsus hizmetler için. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.